Dönebileceğim değil mi?
Baba bak oradalar bak. Aha. Çabuk arabayı çalıştır.
Fatih! Fatih!
Nerede bu bilgisayar?
Yarın sabah ev ihaleyle satlığa çıkıyor.
Al bakalım.
Allah sus duyacak ya.
Ya duysun ne diyoruz? Kötü bir şey mi diyoruz? Yakışıklı diyoruz, genleri sağlam diyoruz.
Bir gün benden çaldığın hayatı geri alacağım, göreceksin.
Gereği düşünüldü.